Saniyenin Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fonksiyonlar konusunun 3. dersini anlatacağız. Ters fonksiyon işleyeceğiz. Fonksiyonlar önemli konu. Önceki derslerimizin başında da anlatmıştım. Bugün fonksiyon içinde de çok önemli bir yer alan ters fonksiyon işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişlerimiz de devam ediyor. Çekilişlerimize mutlaka takip edin. Katılın, sizlere kitap desteğinde bulunalım değerli arkadaşlar. Aralık ayında da problem kitapları vereceğiz. Onlar da çok önemli biliyorsunuz. Sınava kadar problem çözmeniz gerekiyor. Ayrıca Saniyenin Hocası Instagram hesabında takip etmenizi tavsiye ediyoruz ve fonksiyonlardan ters fonksiyona başlıyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Her fonksiyon tersi alınamaz. Bir fonksiyon tersinin alınabilmesi için şart vardır. Bakın bir fonksiyon tersinin alınabilmesi için ne olması gerekiyor? Birebir ve örten bir fonksiyon olması gerekiyor. Birebir ve örtense f A'dan B'ye gidiyorsa birebir ve örtense tersi vardır. Tersi de B'den A'ya gidiyordur. Yalnız arkadaşlar tersi de kafasına göre geri gelmiyor. F A'yı B'ye götürüyorsa tersi de B'yi A'ya götürüyordur. Yani şu olay çok önemli. Tekrar yazıyorum bakın, F A'yı B'ye götürüyorsa sanki F'i öbür tarafa ters olarak atmak gibi düşünün. F'in tersi B'yi A'ya götürür. Yani F bir şey eşittir bir şey diyelim. F buradan silinip bu tarafa ters olarak geçer. Değerli arkadaşlar tersse de düz olarak geçer. Şimdi niye birebir örten olması lazım? Bunu anlatalım. Arkadaşlar A'dan B'ye giderken birebir olmazsa iki eleman bir elemana gidiyor demektir. O zaman tersten baktığımızda B'den A'ya giderken bir eleman iki elemana gelecek demektir. O zaman fonksiyon olmamış olur. Neden örten olması gerekiyor? Örten olması gerekiyor çünkü örten olmazsa B kümesinde açık eleman var demektir. O zaman ters fonksiyonun tanım kümesinde açık eleman olmuş oluyor. Yani çocuklar sokakta kalmış oluyor. Fonksiyon olmamış oluyor. O nedenle birebir örten olması gerekir. Fakat bu sorular içerisinde mesela birebir ve örten dediği zaman sizi korkutmasın. Bu fonksiyonun tersinin alınabilirliğini gösterir. Sadece ön bilgi olarak bunu vermiş olalım değerli arkadaşlar. Bir de bir fonksiyonun tersinin tersi kendisine eşittir. Şimdi bir fonksiyon tersi nasıl bulunur? Yani f'in tersi x nasıl bulunurdan önce bu öbür tarafa atma olayını bir kullanmak istiyoruz. Bakın burada soruda bana f'in tersi x eksi 3 eşittir x artı 4 verip f3 soruyor. Yani ters vermiş, f soruyor. Ne yapacağım o zaman? O tersi öbür tarafa f olarak atacağım. Yani eşitliğin sol tarafında x eksi 3 kalmış olacak. Tersini de sağ tarafı f olarak atmış olacağım. Bakın f haline getirdim. F3 demek burayı 3 yap demek istiyor bize. Dolayısıyla x yerine eksi 1 yaz demek istiyor. X yerine eksi 1 yazdığımızda da f3 eşittir eksi 4 bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bir tane daha çözelim. Bakın burada f vermiş. Burada f'in tersi vermiş. Burada iki türlü çözebilirim. Ya şuradaki eşitlikte f'i bu tarafa ters olarak atarım.
Ya da buradaki eşitlikte f'i bu tarafa düz olarak atarım. Yani ben bu sağdakini kullanayım. F'in tersini öbür tarafa f olarak attığımda a artı 2 eşittir f1 olmuş oluyor. O zaman buraya gelelim şimdi arkadaşlar. Biz f1 oluşturmaya çalışacağız. X'e 2 vereceğiz. O zaman f1 eşittir. X'e 2 verdiğimizde 2 kere 2 4, 1 daha 5, 5 bölü 3 olmuş oluyor. İşte bu 5 bölü 3 de neye eşitmiş? A artı 2'ye eşitmiş. O zaman 2'yi sol tarafa eksi 2 olarak atarsak ve payda eşitlersek değerli arkadaşlar 5 eksi 6'dan eksi 1 bölü 3 bulmuş oluruz A değerini değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere bir fonksiyonun tersi nasıl alınır onu anlatacağız. Adım adım yani tersi nasıl alınır derken f'in tersi x nasıl bulunur yapacağız arkadaşlar şu anda. Biz soru tiplerini şöyle yapıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonunda fx yerine y yazıyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. X'i yalnız bıraktıktan sonra y ile x'in yerini değiştiriyoruz. Elde ettiğimiz x ifade ters fonksiyon olmuş oluyor. Bunu size birazdan örneklerle göstereceğim. Hatta şu anda bir saniye arkadaşlar. Şu anda bir tane şöyle kenarda göstereyim. Mesela fx eşittir 2x eksi 3 bölü 5. Mesela bunun tersini nasıl alırız? Yani tersi derken f'in tersi x'i nasıl buluruz? Taktik şu. Fx yerine y yazıyoruz. X'i yalnız bırakacağız. Nasıl yalnız bırakacağız? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 3'ü sola atıyorum. Her tarafı 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 5y artı 3 bölü 2 olarak x'i yalnız bıraktım. X'i yalnız bıraktığım ifadede y yerine x yazdığımda f'in tersi x'i 5x artı 3 bölü 2 olarak bulmuş oluyoruz. Bir fonksiyonun tersini almanın klasik yolu bu. Bunu bilmek lazım. Bazı pratik tersler var. Şimdi onu anlatacağım bakın arkadaşlar ama her soru bu şekilde gelmeyeceği için genel anlamda tanımı bilmek lazım. Fx yerine y yazıyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. Elde ettiğimiz y'li ifadede y yerine x yazdığımızda ters fonksiyonu bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi pratik olarak dediğim ax artı b formatındaki fonksiyonların tersleri bakın neymiş? X eksi b bölü a'ymış. Şimdi örnek yapacağım bir sonraki sayfada. Ax artı b bölü cx artı d tipindeki fonksiyonların tersi de bakın çaprazlama a ile d yer değiştiriyor. Sadece bunlara bakın, diğerlerine dokunmuyoruz. A ile D yer değiştiriyor. Yer değiştirirken işaret de değiştiriyor. D çaprazlama x'in katsayısına eksi d olarak, A da çaprazlama aşağıya eksi a olarak gelmiş oluyor. Şimdi bunlarla ilgili biraz alıştırmalar yapacağım. Mesela arkadaşlar 2x eksi 3'ün tersi. Yani ax artı b'nin tersi neydi? X eksi b bölü a'ydı. Yani x artı 3 bölü 2'dir. Eksi 3x artı 1'in tersi x eksi 1 bölü eksi 3'tür. Eksi de yukarı dağıtırsınız. Eksi x artı 1 bölü 3'tür. Mesela arkadaşlar 5 eksi x'in tersini bulalım. Bunu önce değişme özelliğini kullanarak eksi x artı 5 formatına, yani ax artı b formatına getiriyoruz. Sonra bunun tersini alıyoruz. X eksi 5 bölü eksi 1 diye. Çünkü ax artı b'nin tersi x eksi b bölü a'dır. Burada b dediğim 5, a dediğim eksi 1'dir. X eksi b bölü a olarak yazdım. Eksiyi de yukarı dağıttığım zaman eksi x artı 5 bölü 1'den eksi x artı 5 çıktı. Bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. 5 eksi x'in tersi kendisi çıktı arkadaşlar. Burada da şöyle bir yorum yapıyoruz. Doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı eksi 1 ise tersi kendisine eşit olur. Bunu da bilgi olarak söylemiş olalım. Şimdi de diğerine örnek verelim arkadaşlar. 2x eksi 3 bölü x eksi 1 olsun mesela. Bunun tersini nasıl yapacağım? Eksi 1 ile 2 yer değişecek. Eksi 1 2'nin olduğu yere artı 1 olarak gelecek. 1x eksi 3 bölü çaprazdaki 2 de aşağı eksi 2 olarak gelecek. X eksi 3 bölü x eksi 2 olacak. Mesela arkadaşlar x artı 4 bölü 5 eksi 2x'e bakalım. Bunu önce x'ler alt alta, sayılar alt alta gelecek şekilde ayarlayalım. Yani x artı 4 bölü eksi 2x artı 5 yapalım bunu. Şimdi ters alalım bakın. 5'i çaprazlama x'in katsayısını eksi 5 olarak atıyorsunuz. X'in katsayısı olan 1'i de çaprazlama eksi 1 olarak atıyorsunuz. Şıklarda böyle çok eksili olmaz. O zaman pay ve paydayı eksiyle genişlettiğinizde cevap bu olmuş olur arkadaşlar. Bir de bakın mesela x artı 4 bölü 3x. Bunu da mesela aynı formatta yapabiliriz. Ax artı b bölü cx artı d formatında bunu artı 0 yazalım. Buradan ters alırken 0 x'in katsayısını eksi 0x olarak geçer. Artı 4 bölü x'in katsayısı olan 1 de çaprazlama eksi 1 olarak geçer. Yani 4 bölü 3x eksi 1 olmuş olur. Ax artı b bölü cx artı d formatını aldığımız zaman da bu şekilde ters almış oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi soru tiplerine geçiyoruz. Ters fonksiyon nasıl bulunur yaptık. Bundan sonra bol bol soru tipi çözeceğiz şimdi. Arkadaşlar böyle bakın sorular verirler. Şurada r eksi bir şey, burada r eksi n, m ve n'yi sorarlar. Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar sol taraf biliyorsun f fonksiyonun tanım kümesi. Sağ tarafta ters fonksiyonun tanım kümesi. F fonksiyonun tanım kümesi reel sayılardan m artı 1 çıkarmış. Yani her yerde tanımlı değilmiş. Nerede tanımsız olur? Bakın böyle ifade, kesirli ifadeler. Paydayı sıfır yapan değerlerde tanımsız olur. Burada fonksiyonumuzda paydayı sıfır yapan değer 3 olduğu için bizim normalde tanım kümemizde ne olması gerekiyor? R eksi 3 olması gerekiyor. O zaman m artı 1 dediği şey 3'tür arkadaşlar. M buradan 2 çıkar. Peki neyi nasıl bulacağım?
R eksende ters fonksiyonun tanım kümesindedir. O zaman n de ters fonksiyonu bize tanımsız yapan değer anlamına geliyor. Ters fonksiyonumuzu bulalım. Çapraz yer değiştirme kuralımızı kullanalım. Eksi 3 yukarı gelir. 3x eksi n bölü x eksi 2 olur. Bakın paydayı 0 yapan değer 2'dir. Dolayısıyla bizim sağ tarafta yani görüntü kümemiz normalde değer kümesi de ters olması için birebir örten olması gerekiyordu. Örtende olduğu zaman da görüntü kümesi ile değer kümesi aynı. R eksi 2'dir. O zaman n de arkadaşlar 2 olmuş olur. Bunların toplamı da 2 artı 2'den 4 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Benzer bir soru bu sefer tanım kümesini vermiş bakın ve burada değer kümesini yani burada görüntü kümesini vermiş oluyor. Arkadaşlar r eksi eksi 2 diyor. Yani bu ne anlama geliyor? Eksi 2 paydayı 0 yapıyor demek oluyor. O zaman fx fonksiyonun paydasında x yerine eksi 2 yazdığımızda 3x eksi 6 yapar. 0'a eşitlediğimizde b'yi eksi 6 buluruz. Peki şunu ifade ediyor bana. Ters fonksiyonda paydayı 0 yapan değer eksi 1 demektir. O zaman biz önce ters fonksiyonu bulalım. Bx eksi 1 bölü 3x eksi a oluyor. Eksi 1 sayısı da paydayı 0 yapıyor demektir arkadaşlar. A buradan eksi 3 çıkmış olur. Bu durumda çarpımları da 18 olmuş olur değerli arkadaşlar. Arkadaşlar yeni sorumuz şöyle, çok güzel bir soru. Çok güzel böyle tanımı güzel anlamanızı isteyen, yani ters fonksiyon nedir anlamanızı isteyen bir soru tipi. Y eşittir fx fonksiyon için böyle bir eşitlik verilmiş. F'in tersi x nedir diyor. Biz bir fonksiyon tersini nasıl buluyoruz? Fx yerine y yazıyoruz. Zaten bu satırda yazılmış. Sonra x'i yalnız bırakıyoruz. Bakın burada biz x'i yalnız bırakacağız. Nasıl yalnız bırakacağız? X'i yalnız bırakmak için önce x'leri bir tarafa atarsınız. X çarpı y'nin yanına sol taraftan 2x'i getiriyoruz. Sol taraftaki soldaki 5y'yi de öbür tarafa atıyoruz. Eksi 5y eksi 1 oluyor. Yani x'leri bir tarafa diğerlerini bir tarafa atıyoruz. Sonra arkadaşlar x parantezine alıyoruz. Y eksi 2 eşittir. Eksi 5y eksi 1'den her tarafı y eksi 2'ye bölersek x eşittir. Eksi 5y eksi 1 bölü y eksi 2 olur. Hemen işlemler böyle kalabalık geldiği zaman nedir bu çok kötü falan demeyin arkadaşlar. Bakın geri sarın, tekrar izleyin. Bir de yazarak çalışın. Bunlar çok zor şeyler değil. X'i yalnız bırakmanın temel adımları vardır. X'ler bir tarafa, diğerleri bir tarafa atılır. X parantezine alınır ve her şey x'in yanındaki çarpana bölünür. Bakın x'i yalnız bıraktıktan sonra biz ne yapıyorduk? Y yerine x yazdığımız zaman tersi bulmuş oluyorduk arkadaşlar. Yani eksi 5x eksi 1 bölü x eksi 2 olmuş oluyor. Ama hocam şıklarda bu yok. İşte arkadaşlar bakın yukarıdaki eksilerden dolayı pay ve paydayı eksiyle çarparsanız yukarısı 5x artı 1 olur. Aşağısı 2 eksi x olmuş olur. 5x artı 1 bölü 2 eksi x de B şıkkında bizi beklemiş olur. Yani bir fonksiyonun tersini alma tekniğini bilmenizi isteyen bir soru tipiydi.
Çok güzel bir soru arkadaşlar. Çok sevdiğim bir soru arkadaşlar. Saniyenin hocasının artistiko patinaj hareket yöntemi var ama bu ondan bile daha pratik yani. Artistiko patinaj hareketinden daha pratik bir tekniği var. Önce klasik olarak nasıl yapıldığını söyleyeyim ama çözmeyeyim arkadaşlar. Bakın şöyle, biz burada önce fx yalnız bırakacağız. Biraz anlattığım taktik. Önce içler dışlar çarpımı yapacaksınız. Fx'i yalnız bırakmak istediğimiz için fx'ler bir tarafı diğerleri bir tarafa atacaksınız. Fx parantezini alacaksınız ve her tarafı yanındakine böleceksiniz. Neyse onu da yapayım arkadaşlar, sizin için söyledim ama bakın içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yaptık içler dışlar çarpımı. Fx'leri bir tarafa atıyorum. Eksi fx olduğu için eksi fx'i sağ tarafa atayım. Yani x çarpı fx sağa attım. 2fx de sağda duruyor. 3'ü de sol tarafa attım. Sonra bakın sağ tarafta fx parantezini alıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. Fx'ler bir tarafa, diğerler bir tarafa. Ondan sonra fx parantezini alıyorum. Bir önceki soruda yapmıştık x'i yalnız bırakırken. Her tarafı x artı 2'ye böldüğümüzde 4x eksi 3 bölü x artı 2'den fx'i buluruz. Ondan sonra da bunun tersini nasıl alıyorduk arkadaşlar? O hani alıştırmalar kısmında yapmıştık. Çapraz hareketlerle 2 çaprazlama eksi 2x olarak geçiyor. 4 de çaprazlama eksi 4 olarak geçiyor. Pay ve paydaydı. Eksiyle çarptığınız zaman 2x artı 3 bölü 4 eksi x'ten C şıkkını bulmuş oluyorsunuz. Yalnız arkadaşlar artistiko patinaj hareketi yıldızlı artistiko patinaj hareketi yöntemi geliyor. Arkadaşlar biz bir fonksiyonun tersini alırken taktiğimiz neydi? Fx yerine y yazalım. Fx yerine y yazdık. X'i yalnız bırak. Yalnız zaten x. O zaman o adımı biz hemen halletmiş olduk. X'i yalnız bıraktık. Sonra y yerine x yazdığımızda tersi zaten bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ters fonksiyon zaten gözümüzün önünde 2x artı 3 bölü 4 eksi x olmuş olur. Ters fonksiyon. Yani ben anlatmak için bu kadar uzun sürdü. Normalde direkt böyle bir soru gördüğünüz zaman şurada fx yerine x yazdığınızda ters fonksiyonu direkt bulmuş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Önceki yıllarda çıkmış tabi soru tipi. Şimdi fonksiyon kendisinin tersiyle aynı olduğuna göre. Bu da güzel bir not var arkadaşlar. Bir fonksiyon, hatta buna biz sıgöms diyelim. Yani çok zor bir şey değil ama bu notu son anda bir hatırlama açısından önemli. Yani sıgömbını da diyebiliriz. Sınava girmeden önce mutlaka bakılacak not gibi. Fonksiyonu kendisinin tersiyle aynı olduğuna göre arkadaşlar ax artı b bölü cx artı d tipi fonksiyonların tersinin kendisine eşit olması için a ile d'nin toplamı 0 olması lazım. Yani a ile d birbirinin zıt işaretli olması lazım. O zaman a artı 3 ile eksi 4'ün toplamı 0 olduğu için, yani burada şununla şunun toplamı 0 olmak demek ne demek? A artı 3'ün 4 olması demektir. Yani a buradan 1 çıkar sevgili arkadaşlar.
Evet, bu da önemli bir soru. Bu da SGÖMS. İkinci dereceden fonksiyonların tersleri nasıl alınır? Arkadaşlar ikinci dereceden fonksiyonun tersleri de önemli. Bakın şöyle yapıyoruz. Bunun pratiği mratiği yok. Dikkatli olacaksınız. Adımları güzel, yani normal adımlarımızı yapacağız. Fx yerine y yaz, x yalnız bırak adımlarımızı yapacağız. Fx yerine y yazalım, yazdık. Şimdi x yalnız bırakacağız ama burada iki tane x var. Yani x kare var, 4x var. X parantezini alsak da x parantezi x artı 4, yine iki tane x var. Arkadaşlar ikinci dereceden fonksiyonların terslerini alırken tam kare kullanacağız. Yani x kare artı 4x'in yanına ben ne yazarsam tam kare olur. 4'ün yarısının karesini yazarsam tam kare olur. Çarpanlara ayırma videomuzda var. Eksi 2'yi sağlamak için de buraya eksi 6 yazıyoruz. Yani bizim y eşittir x artı 2'nin karesi eksi 6 olmuş oluyor. Buradan x yalnız bırakacağız. 6'yı sol tarafa atalım. X artı 2'nin karesi oldu. Her tarafın karekökünü alalım. Sağ taraf ne çıktı? Mutlak x artı 2 çıktı. Dikkat dikkat. Achtung Achtung. Attention attention. Arkadaşlar bakın mutlak değerden dışarı çıkartmak çok önemli. Sınavda da çıktı bu soru tipi ve böyle çıktı. Bakın tanım kümesine bakacağız. X eksi 2'den küçük diyor. Eksi 2'den küçük dediği için içerisi negatiftir. İçerisi negatif olduğu için başını eksi alarak çıkar arkadaşlar. Sol taraftaki karekök e artı 6 yazıyoruz. X yalnız bırakmak üzereyiz. Eksi x sol tarafa atalım. Eksi 2 sağda kaldı. Karekök y artı 6'yı da sağa atıyoruz. Son hamlemiz neydi? Arkadaşlar y yerine x yazdığımızda ters fonksiyonu bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Ama üzülmeyin. Hilmi hocanız size burada yine pratik bir teknik gösterecek. Artistiko patinaj harekatı gösterecek arkadaşlar. İkinci yöntemimiz şu. Değer verme yöntemi. Bakın tanım kümemiz bu olduğu için x değerine biz bu aradan ne verelim? Eksi 3 verelim. F eksi 3'ü bir bulalım. Arkadaşlar eksi 3'ün karesi 9. 4 çarpı eksi 3 eksi 12. Ne yapar? 9 eksi 12 eksi 3 yapar. Eksi 3 eksi 2'den eksi 5 yapar. F eksi 3 eksi 5 demek ne demek? F'in tersi eksi 5 eksi 3 demektir. Şıklarda da f'in tersi x olduğu için şıklarda x gördüğümüz yere eksi 5 yazdığımızda sonuç eksi 3 olacak. Bakın x yerine eksi 5 yazdığımız zaman burası kök 1 yapar. Sonuç 4 çıkar. A şıkkı olmaz. Burası yine 1 yapar. Eksi 1 olur. B şıkkı olmaz. Hepsini denemek lazım tabi. X yerine eksi 5 yazdığımız zaman burası 1. Eksi 2 eksi 1'den eksi 3 olur. Burası da zaten olmuyor, eksi 5 yazdığımız zaman cevap C şıkkı. Yani biz x yerine eksi 3 değerini verip f eksi 3 eksi 5 buluyoruz. F'in tersi eksi 5'te eksi 3 olması için şıklarda onu denemiş oluyoruz değerli arkadaşlar.
Güzel bir soru. Doğrusal fonksiyon sorusu. Ne demiştik doğrusal fonksiyonlarda? Doğrusal fonksiyon deyince hemen fx eşittir ax artı b yapıştırıyoruz arkadaşlar. O zaman yazalım, ax artı b eşittir. F'in tersi x yazıyor burada. Nedir tersi? X eksi b bölü a'dır. Artı n'dir. Sonra ne yapıyorduk? Fonksiyon eşitliği yapıyorduk. X'in katsayısı x'in katsayısını diyoruz ama şu sağ tarafı biraz ayırmamız lazım arkadaşlar. X eksi b bölü a'yı biz x bölü a eksi b bölü a artı n diye ayırıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar x'in katsayısı burada a'dır. A eşittir. Burada nedir? X'in katsayısı 1 bölü a'dır. Dolayısıyla sabit terime gelelim. Burada b'dir sabit terim. Burada da eksi b bölü a artı n'dir. Şimdi değerli arkadaşlar şunu da unutmayalım tabii. Şurada kenarda duracak. Biz fx'e ax artı b dediğimiz için x yerine 1 yazdığımızda a artı b'nin 5 olma durumunu da kenarda tutalım. Şimdi a kare, pardon arkadaşlar şuradan yapıyoruz yani karışmasın. A eşittir 1 ise 1 bölü a ise a kare eşittir 1'dir. Buradan a ne çıkar arkadaşlar? Buradan a ya 1 çıkar ya da eksi 1 çıkar. Peki a 1 ise arkadaşlar şimdi şuradan düşünüyoruz. A1 ise b nedir? A1 ise b 4'tür. A eksi 1 ise b 6'dır. Şimdi gelelim şuna. Şuna. A1 B4 iken yazalım bakın. A1 yani birinci durumu inceliyorum şimdi. A1 B4 iken eksi B bölü A ne yapar arkadaşlar? Eksi 4 yapar. Artı N'den N'yi eksi 8 buluruz. Şimdi ikinci duruma bakıyoruz. A eksi 1 B6 iken A eksi 1 B6 iken arkadaşlar burası B bölü A eksi 6 başında eksi var 6 yapar. Buradan N eşittir 0 çıkar. N'in alacağı değerlerin toplamı da N'i burada tabii eksi 8 yanlış bulmuşuz arkadaşlar. Düzeltelim. Olur böyle şeyler. N buradan 8'dir. Toplamları da 8 olmuş olur değerli arkadaşlar. Hem doğrusal fonksiyon hem de ters fonksiyonu güzel irdelemiş olduk. Şimdi gelelim bu soru tipine. Arkadaşlar fx kare artı 2 eşittir 3x kare artı 10 olduğuna göre fx eksi 1 ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu şöyle düşüneceksiniz. Parantez içerisini x eksi 1 yapacaksınız arkadaşlar. Fakat parantez içerisini x eksi 1 yapmak zor. Peki parantez içerisini x eksi 1 yapamıyorsak ne yapacağız? Şöyle düşüneceğiz. Bu fonksiyon içeridekine ne yapmış da dışarıya bu çıkmış diyerek fonksiyonun kuralını bulmaya çalışacağız. İçeridekine ne yapmış da dışarı bu şekilde çıkmış arkadaşlar bu ifade? İçeridekini bakın 3 ile çarpmış, içerisini 3 ile çarpmış, 4 eklemiş. O zaman bizim fonksiyonumuz yani içeride x eksi 1 olsaydı bunu 3 ile çarpacaktı. 4 ekleyecekti. 3x eksi 3 artı 4'ten de 3x artı 1 bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Burada bize f10'u soruyor. F10 da parantez içerisinde 10 yapmak anlamına geliyor. O zaman parantez içerisinde 10 yapan x değerini direkt görmemiz zor olduğu için kenara gidip kimse görmeden biz x'e ne vermemiz gerektiğini bulalım. 7x eşittir 21'den x 3 oluyor. O zaman ben x'e 3 verirsem f10'u bulmuş oluyorum. 3'ün küpü 27 artı 3 artı 1'den cevap 31 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir soru bu da. F'in tersini vermiş. Sağ tarafta da bir ifade vermiş. H2 eksi 3 demiş. F eksi 6'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada h var. Burada f eksi 6 var. Önce f eksi 6'dan hareket edelim. Burada f'in tersini öbür tarafa f olarak atalım. Yani x kare artı gx eşittir fx olur. Şimdi f eksi 6 ne demek? X yerine eksi 6 yaz demektir. X yerine eksi 6 yazalım. Eksi 6'nın karesi 36 artı g eksi 6 olmuş olur. Şimdi arkadaşlar f eksi 6'yı bulabilmem için g eksi 6'yı bulmam gerekiyor. O zaman buraya gelelim şimdi. G eksi 6 demek x'e ne yazacağız? Eksi 4. X'e eksi 4 yazdığımızda g eksi 6, şunu da belirtelim, eşittir h'ın tersi eksi 3, x eksi 4 yazdığımız için. O zaman g eksi 6 h'ın tersi eksi 3'e eşitmiş. H'ın tersi eksi 3 ne peki? O da buradan arkadaşlar h'ı öbür tarafa ters olarak atarsak h'ın tersi eksi 3 2 olduğunu buluruz. O zaman g eksi 6'nın 2 olduğunu bulduğumuz için f eksi 6'yı da 38 yapmış oluruz değerli arkadaşlar. Devam edelim. Çok güzel bir soru. Artistik o patinajıyla çözeceğim direkt. Diğer yol uzun. Hiç gerek yok. F'in tersi 3'ü soruyor. Yani diğer yol ne peki? İçler dışlar çarpımı yap. Fx'leri bir tarafa at. Fx'i yalnız bırak. Ortak parantez alıp ondan sonra tersini al 3 yaz. Böyle yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz bakın. F'in tersi 3'e a diyoruz. O zaman bu durumda f'in tersini sağa attığımız zaman fa 3 oluyor. Yani biz a'yı arıyoruz bakın unutmayın. F'nin 3 olduğunu biliyoruz. O zaman gelip biz şuradaki eşitlikte x yerine a yazıyoruz bakın. X yerine a yazdığımızda 2a eşittir fa eksi 1 bölü fa. Fa'yı da biz zaten burada 3 demiştik arkadaşlar. O zaman 2a eşittir. Fa 3 demişsek yukarısı 3 eksi 1'den 2, aşağısı da 3. Şu ikiler sadeleşir. A buradan 1 bölü 3 çıkar. Bize de zaten A'yı soruyordu. Cevap çaktırmadan bulmuş olduk. Cevap 1 bölü 3 olarak bulmuş olduk değerli arkadaşlar.
Son sorumuz, güzel bir sorumuz. Çok pratik bir soru çözmüştüm. Onun benzeri bir tık değişiyor. O nedenle dikkatli olalım. Şimdi arkadaşlar orada hatırlarsanız şöyle bir şeydi. X yalnız bırakılmıştı. Sağ taraf fx'liydi. F'in tersini sorduğu zaman direkt fx'ten x yazıp çözebiliyorduk. İşte burada da aslında aynı mantık. Ben burada önce 1'i sağ tarafa eksi 1 olarak atacağım. Ve payda işlemi yaptığım zaman, yani şunun altında 1 var gibi düşün. Bunun altına 1'i, bunun altına da şu soldaki paydayı yazdığınızda f'in tersi x eksi f'in tersi x artı 2 bölü f'in tersi x eksi 2 elde etmiş oluyorsunuz. Payda eşitlediğinizde yani 2 bölü f'in tersi x eksi 2 elde etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar x zaten yalnız bırakıldığı için o soruda çözdüğüm gibi fx burada direkt f'in tersi x yerine x yazmak anlamına geldiği için 2 bölü x eksi 2 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, böylelikle fonksiyon konusunun 3. dersini çekmiş olduk. Birincide temel kavramlar ve fonksiyona değer vermeyi anlatmış olduk. İkincide fonksiyon çeşitlerini işledik. Burada ters fonksiyon işledik. Bir sonraki dersimizde bileşke fonksiyonu işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Yorumlarda paylaşımlar yapıyoruz. Kitap soranlar oluyor. Çalışmakla ilgili soranlar oluyor. Her türlü yorumunuza arkadaşlar cevap vereceğimi unutmayın. Ve kanalımıza da arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın lütfen. Çekilişlerimize katılın. Instagram'da da Saniyelerin Hocası'nı takip ediyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.